Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich.
Gaza bas, gaza bas, sağda kal. Bas, bas. Çok araba var ya, duruyoruz, ediyoruz.
Aynen, doğru.
Hadi be.
<laughs> O da onu açtı.
Tamam Erkan, bekliyoruz.
Anahtar gider ya.
Abi çıkmasın, ilk başta o var.
Şey?
Tamam.
Tamam.
Sol sol. Tam sol yap, gel şimdi abi sola doğru. Tam sollu gel. Gel. Gel gel gel, mesafem var, gel. Al abi biraz daha, var mesafe. Al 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 al. Sıkıntı yok. Tamam, gel abi şimdi geri. Gel tam sol. Gel gel. Gel gel, kayın var abi, gel. Gel. Tamam.
Tam sağ kurtarır seni.
Döner zaten abi, biz alıyoruz. Tam sol. Gel tam sollu abi. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Buraya abi daha çok.
Gel. Yavaş yavaş vur. Çok şey yapma. Gel abi. Gel. Mesafem var. Gel. Gel. Gel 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 gel. Altı kaysın, sıkıntı yok.
Ne demek? Bir kilometrede zamanında var.
Gel. Gel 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 abi.
Hatta limandan sonra şey var.
Gel öyle kayın var. Gel. Gel az daha. Gel. Tamam, al şimdi ileri abi.
Orada hayvan zirveye çok
Al al al. Al. Al abi. Al. Al al az daha. Tamam.
Gel.
Sol yap şimdi. Gel. Gel öyle. Topla, çok çok değil.
Gel tam sollu.
Biraz daha gel.
Az az daha.
Biraz daha gel. Topla biraz. Topla.
Az daha sağlı gel.
Topla. Aynen. Gel.
Hareket ol ya döner gel.
Gel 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 abi gel. Gel sağ. Gel. Gel abi.
Gel gel.
Tamam düzelt bunu.
Al ileri abi.
Birkaç manevra yaparsın.
Evet abi, gördüğün gibi çıkamadık, ne diyorsun?
Al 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 sen de.
Gayet normal bir şey. Buranın bu halde olduğuna bakmayın. Bir kilometre sonrasında 70-80 santimlik kar var.
Tamam. Tam sol yap.
Birkaç araba çıkamayınca haliyle aşağı dönmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyoruz.
Dur bekle. Gel. Gel gel gel. Kaysın arkası, sıkıntı yok.
Birkaç manevra yaparsın.
Gel. Gel gel gel.
Hayır ya biz seni tutarız ya.
Gel.
Bu korku ne ya?
Tamam.
Gel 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 gel.
Abi böyle adamlarla offroad'a mı gidilir ya? Bu merkez... Erdem nerede? Erdem yok.
Arabayı bir ay önce aldım ya.
He?
Arabayı bir ay önce aldım Tabii.
Ha, yeni mi aldın sen? Evet. İlk çıkışın mı? Ulan tüh.
Bas güzel çıkar. Bas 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 bas.
Daha bu adam gelmez.
Bas bas.
Bak döner oradan, devam et.
Devam devam kurtarır. Bu adam daha gelmez aga.
Devam devam devam.
Yok yok yok.
Tamam kaydın, geri gel. Devam devam. Aga kaydın.
İşte aynen.
Tamam kaymadan önce devam.
Ya adam... Sağlı gel Vesim abi, sağlı. Sağ. Beni dinle. Sağlı gel. Sağ sağ sağ. Sağ nerede abi, sağ. Bak sağlı diyorum, sollu geliyor ya.
Aa, çok erken çevirdim lan.
Çok erken oldu. Tamam, aykırı izliyorsun değil mi? Gel geri abi, tamam. Vesim abi salma daha. Geri gel. Gel abi. Tamam abi.
Gel abi.
Güzel dönüyor da. Zorlamayalım, bir de aşağıdan çevirecek be. He, biz bu. Ya başkan dandik arabayı verdi abi.
Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Lova alsan alır. Alır. Ha bir şey yapamıyorsun. Ne bileyim kitlesen lova alıp şey yapsan. Geri
Duyuyorum.
Asıl abi alata. Gel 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 gel. Gel ileri gel. Gel, o arabanın şeyi nerede? Solda galiba.
Bu mesela.
Aa, açma Vesim abi.
Kanca mı aslanım? Kanca değil mi?
Abi kanca yok, ona bağlayın, ucunu şey yaparız, atlatırız. Tamam hadi. Hadi hadi hadi. Ya az bir şey alacak zaten ileri ya.
İnşallah çeker.
Bence şu temiz yere kadar çekelim de oradan tekrar kaptırıp gelsin yani.
Çekeyim mi?
Gel, çek.
Direksiyonu kontrolü tutama reis. Çok kasma direksiyonu.
Ya bu direksiyonla bak şimdi tam sol yapıyorum mesela, Bülent'in
Niye biliyor musun? Sen çok sıkma bir yere.
Yapamazsın Sefacığım,
tamponu döndü.
Sen hiçbir şey yapamazsın.
dolu dolu sağa solu.
Şu an çünkü sen bunu hiç yapamazsın abi.
Boşta boşta.
O iş hikaye. Sen bunu direksiyonu bıraksan o gidecek.
Kilit falan var mı acaba?
Orada atlıyor gibi duruyor ya. Atlamaz bu araba.
Tamam.
Orta kilit aktif şu anda.
Sefa.
Orada kilit var. Abi sen bir tane koysana.
Kendi çıktı zaten. Temiz yere kadar git.
Git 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 git. Sen buradan iyi bir sürat kazan ama.
Tamam, o araba kendi gider. Tamam şeyi sökelim halatı.
Yo gitsin biraz daha başkan ya.
Yo halatı sökelim.
Doğru doğru. Gidiyor kendi gidiyor.
Abi şuraya geldin mi atlayacak zannediyor abi.
O kütükler nerede kütükler abi kütükler? Kütükler neredeydi?
Aldılar.
Siz aldınız ama nereye attınız onu?
Ya sökecek bir şey yok. Abi direksiyon sen gitsin.
Yok şuraya atalım bizim reis.
Arif abi araba kimin? Kimin?
Bizim Sefa'nın
Onun mu?
Yok şeyden dolayı
amcaoğluyuz biz.
Sen geç o zaman.
biraz kesmesin diye biraz basması lazım.
Sen <laughs> sen geç o zaman, sen geç. <laughs>
Kütükler neredeydi reis?
Onlar Melih.
Abi arabanın bagajında Cengiz abi. Kütükle işi yok bu araba.
Reis şuraya atayım. Başkan şuraya atayım diyorum o yüzden. Hani orası durduruyor arabayı çünkü.
Orayı ben kürekle alayım bence.
Bir saniye dur abi.
Bir dakika dur. Orayı da bir alayım abi.
Tam ayağının bastığı yeri alacaksın abi.
Ya aslında kaptırsa gidecek de.
Abi bak gene ortası oturacak bu arada.
Bir gaz kesiliyor gibi geliyor.
Orada bak şuraya geliyor ya, atlayacak gibi zannediyor, orada frene basıyor, orada
Orta oturuyor.
Aynen.
şey yapıyor. Atlamıyor normalde araba.
İsmi ne abinin?
İsmi Sefa.
Sefa abi.
Arif abi sen nerelisin ya?
Araba kanaldan kendini dışarı atmaz bu araba.
Neresinden? Aha Adnan abi de bilir. Adnan abi gelsin zaten ya.
Çünkü kanaldasın. Basacaksın gideceksin akacaksın abi. Sadece şu tepeye atınca sıkıntı yok.
Ne iş yapıyorsun abi sen?
Durma ama. Tamam abi tamam. Mehmet abi çekil oradan. Abinin videosunu çekin, sosyal medyaya paylaşalım.
Heh. Tamam mı?
Bas Sefa bas.
Müsait mi?
Sen gaz kesme.
Bas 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 bas. Bas abi bas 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 bas.
Anıl Başkan.
Anıl buradan gider misin?
Oradan atlasa var, arabayı teker atar aslında. Anıl öbür tarafa atlayabilir misin? Kanal düşer mi? Tamam gelme fazla.
Bunun arkasında şey var mı? Bir lastik burada olacak, bir lastik burada olacak ya. Aslında burası biraz şey ama bakmaz yürür, bana da yürür gibi geliyor.
Benim araba şey olmasa
Bu araba şu seti atlasa bir şekilde devamında bir şey yok. Şu kafa toprak. Buradaki şeye diferansiyel oturuyor buraya.
Dedim ya küçükleri kaç tane odun varsa dizelim biz küçükleri buraya abi. Biraz da boşaltalım ortasını. Bundan sonra serbest. En tehlikeli yer burası.
Alıyorum.
Al hadi al. Abi ileri alıyor.
Dur Anıl. Sen şey yapma.
Al hadi.
Sana bir gazlar yeter.
Şurayı buraya mı yığsak? Şu diferansiyelin hizasını şuradan başlıyor oturmaya. Burayı yola yığalım.
Şuraya at abi şuraya. Şuraya at abi. Şu tümse atlasın.
Yola at abi, aynen öyle.
Şu tümse atlasın.
Aha geldi.
Evet yavrum tam senlik gel gel.
Bir sen eksiktin.
Vinç var mı? Vinç var mı? Halat var mı?
Hiç gelmesin o zaman.
Gelsin gelsin gelsin, bunu alır. Abi bunu alır o. Tamam.
Burada kalacak.
Yok. Halat var mı?
Yok.
Yok. Halat yok mu?
Abi şuraya şuraya.
Abi söyleyin gelmesin.
Bak arka taraf dolu.
Ne oldu, çıkılmıyor mu?
Yok yok siz zaten gitmeyin.
Şimdi Abi, arkadaki abileri söyleyeyim, onlar bir gelmesin de.
bizim bir grup yukarıdan dönüyor.
Seni de az geri alma. Şu abi şuradan bir atlatabilirsin. Sonra şey olmasın, gaza gelmesin. Güzel bir gündü. <laughs> Devamı yok.
Geçen dönem olmadı.
Oldu var abi, çok
Bir tek Davlumbaz'a gittik biz de.
Birader sen bir geri al. O biraz hızlı gelecek.
Olmaz yavrum.
Bırak bırak.
Abi.
Kim konuşuyor? Kim diyor? Ya milletle uğraşıyoruz görüyorsunuz değil mi? Hayatım milleti çekmekle geçiyor ama neyse. Biz Hulk olarak, WILDOFF olarak her zaman yardımsever bir kişiyiz. Numan abimiz gördü traktörü.
Haydi Ahmet'im durma, devam, devam. Bırakma. Bırakma.
Var var. Kendi ortağım öyle. Ya bir erkek babaları var ya. Çocuklar böyle 18 yaşına gelsin ya. Öğretmenleri götürüyorsun diyor. Ne macera. Hangisi olacak çocuk?
Bunlar bugün abi.
Evet, video çek.
Ben videodayım zaten abi.
Ağacın altına yatmak nasıl olur?
Meriç gir oraya, gir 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 gir.
Sen gelene kadar.
Ya bak Meriç.
Ha.
Anıl topla biraz.
Muhabir gibi şey yapacağım. Mesela tam çekerken röportaj alacağım.
Tamam tamam abi. Çelik halat çekiliyoruz.
Evet abiler. Herkes bu tarafa.
Anıl yalnız şöyle bir sıkıntım var senin.
Beyazlar.
Şu an hiç denemeyiz.
Bu delikanlı kim ya? Kendine çok güvenceli hissetmek istiyor aslında.
Sinan abi.
Beni unuturlar. Dağda kırda kuşa yem olurum falan.
Frene bas abi.
Fren, bir de gaz. Yok anasının yıldızı. Basma.
Tam yerleşimiz
Evet. Grubumuzun kurtarıcısı Hulk. Yeni bir truck'ı çekerken. Hulk Bey. Yeni bir truck'ı çekerken. Almadı mı kendini? Tamam tamam. Tamam. Boşa. Sarma. Nasıl baktın ama işte problem o. Nasıl atladın oraya?
Hakikaten sağlam battı.
Sardır onu.
Beyler dikkat edin. Atlıyor.
Sen niye? Senin ağzında olur mu? Kendini garantiye alır.
Şey gergin tutsana Erkan abi.
Garantiye alırım. Dünyası bırakamıyorum.
Göremiyor musun?
Ya Furkan ne yaptın abi? He?
Ben ne yapıyorum?
Erkan. Evet.
Anıl Bey. Anıl Bey bu işleri yaparken çatalı kapatmanız lazım.
Çatal.
Abi şey satçı.
Çatal önemli.
Çatalı görecek diyorsun offroadçı.
Anıl bakabiliyor muyuz? Hulk yazıyor mu? <laughs> Haydi. Tamam.
Eyvallah hanım.
Hulk abi seni çağırıyor galiba.
Araba çağırıyor abi.
Çok orijinal.
Araba çağırıyor araba.
Hani yeni bir trak batmazdı? Hani Emre bizi öyle dedi.
Emre abi işte Emre.
Bu ne ya?
<laughs> Batmıyor da abi aslında.
Üzülüyoruz böyle şeyleri duyunca. Görüyoruz böyle.
Niye geçen hafta Ayaz abi o da battı?
Ya o bir kılıfını buluyor şimdi yani. <laughs> Yaş itibariyle o daha açtı bırak.
Hiç yormuyor. Biz direkt onu kaldık abi hepsi.
O da açtı bırak.
<laughs> Şöyle iyi kalmışız ya.
İyi kalmış ya.
<laughs>
Ya bir kaldım var ya. Araba kendimi çıkartamadım.
Hakikaten bak. Ya şimdi ekibi tehlikeye soktu değil mi?
Ya ekip keyif alıyor ya. Aman.
Anlaşılmadı. Bir daha tekrarla.
Kim o?
Senin kim olduğunu çok merak ediyorum. Üzerinde kara toprak varsa aşağı geliyorsun. Senin okuyup üflüyoruz.
Aksi kıran kim?
Kısa mesafe okuma 500.
Galiba Ataç var Ataç.
Uzun mesafe okuma 1500.
Metin abi de arka çıkar değil mi?
Hadi ya. Efendim?
Çıkıyor mu arkası?
Çıktı çıktı abi.
Şey, tamam sen de.
Ataç aks mı kırmış?
Şaka.
Ben de öyle duydum abi.
Ben öyle duydum da.
Telsizden öyle duydum.
Ben testleri
Öyle dediler.
Abiler yukarıda sıkıntı mı var?
Nasıl inecek?
Şaka bir yana biz sizle irtibatı kopardık ama.
Bayağı sıkıntı varmış.
Sen al.
Bayağı sıkıntılı varmış.
Onlar şu anda durumları ne? Neredeler? Ya daha doğrusu dönemeyenler ve kalanlar kim?
Vallahi Haydar abi batmış.
Seni çekişiyor.
Numan abi biraz batmış.
Haberli çekersen
Çıkamıyorlar.
daha sağlam olur.
Atakan da aks kırmış. Çıkamıyor.
Ben dedim Nisan'da alırız arabaları diye.
Başkanım, yukarıda sıkıntı mı oldu?
Nisan'da arabaları alalım diye boşuna söylemedim.
Şu an sizden telsiz anonsu alamıyoruz.
Ben
Öyle mi? Sarı böcek var.
Ben telsiz anonsunu kimden duydunuz siz? Ya ön akışta bir şey olmaz. Döndüyse sıkıntı yok. Aşağı gelir. Sonrası. Ön akışta bir şey yok ya bak. Sana iki tekerli devam arkadan tekerli. Sıkıntı yok onda. Yeter ki dönmüş olsun. Dönmediyse de onu arkasına alabilen bir araba olursa gene sıkıntı yok. Bağlar devam eder.
Aks kesince ne oluyor?
Aks kesince ön, yani hangi aksa kestiğine bağlı o tekerlek şey olmuyor.
Aktif olmuyor.
Önden kırarsa ön iki teker birden çekmez.
Ha, iki teker yani.
Evet.
Bu bilgilerden dolayı Erkan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Nereye geçiyor bunlar?
Arkaya abi.
Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.